Bugünkü konumuz insanlar ve besin zincirleri. Bütün tarih boyunca insanlar her zaman besin zincirinin neredeyse en tepesindeydi. Neredeyse diyorum çünkü ilk insanlık tarihinde insanlar en tepede değildi. İnsanlarla avlanan birçok canlı da olabilir. Bu yüzden özellikle tarih öncesi mağaralarda çizimler var, yapılmış ki bu çizimleri insan atalarımız yapmıştır. Bu çizimlerde yol alarak insanların avcılık yeteneğini geliştirerek avlandıklarını biliyoruz. Bu sayede insanlar hayatlarını sürdürebilmiştir. Ancak son yıllarda artık insanlar besin zincirinin en tepesinde oldukları için şöyle düşünün. Aç kalınca bir insan her şeyi yiyebilir. Bitki de olabilir, hayvan da olabilir, hiç fark etmez. Her şey, neredeyse her şeyle beslenebilir. Ki daha iyi besin alabilmesi için veya maddi ekonomik olarak daha fazla para kazanabilmesi için şu durum ortaya çıkmıştır. Ormanların yok edilmesi. Çiftçilerin örnek. Besin zincirinde nasıl bir etki vardır? Nasıl bir etki oluşturmuştur? Çiftçiler ormanlık alanları keserek orada buğday tarlası ya da burada resimdeki gibi bir çay bahçesi, çay tarlası oluşturmak için ormanları yok etmişlerdir. Ancak o ormanlar sadece o çiftçiler için kar kaynağı sağlar. Ancak diğer taraftan düşünürsek, bir taraftan insan sadece kar sağlar iken diğer tarafta o ormanda yaşayan birçok canlı türü vardır ve insan o canlıların neredeyse hepsini yok etmiş durumdadır. Bu da şöyle düşünülebilir. İnsan besin zincirinin en tepesinde olduğu için her şeyi yok edebilir mantığıyla yaklaşırsa eğer, ileride bir gün insanlar besin zincirindeki yerini tamamen kaybedecekler ve insanlar maalesef yok olmaya gidecektir. Çünkü bütün amaçları sadece kendine kar payı sağlamaktır. Çiftçiler birçok farklı şekilde de etki eder besin zincirine. Örnek, bir elma bahçesi olan bir çiftçinin elmaların daha iyi yetişebilmesi için ilaçlama yapmaktadır. Ki bu Böcek kovucu ilaçlar, bunlara pestisit adı verilir. Pestisitleri kullanarak böcekleri öldürmeye çalışıyorlar ki daha iyi, daha verimli elmalar elde edebilmesi için. Daha iyi, daha verimli elmalar niçin elde etmeye çalışıyor? Daha fazla kar sağlamak için. Ancak diğer taraftan doğaya verdiği zararın hesabını yapamaz. Kolay kolay yapamaz bir insan. Bunun için çok daha dikkatli olmamız gerekmektedir. Sadece çiftçilerle ilgili değil, aynı zamanda balıkçılık ya da avcılık da buna örnek verilebilir. Bir balıkçı herhangi bir su birikintisine ağ gererek oradaki balıkları yakalayabilir çok rahatlıkla, çünkü insanın zekası var. Ancak o balıklarla sadece insan beslenmiyor. Oradaki birçok canlı besleniyor balıklarla. Ve biz birçoğunu yakalarsak resimdeki gibi oradaki canlılar neyle beslenecek? Ne yiyecek? Bu da insanların durmadan doğaya ne kadar fazla zarar verdiğini göstermektedir. Bir de kitaplarımızda sayfa 81'de yeni türün getirilmesi diye bir alt başlık vardır. Opossumlarla ilgili çok güzel bir araştırma vardır. Opossumlar bu arada keseli farelerdir. O araştırmayı kendiniz inceleyip, okuyup ve araştırma yaparak ödev olarak bana göndermenizi istiyorum. Opossumların Yeni Zelanda'da, Avustralya ve Yeni Zelanda'da nasıl etki ettiklerini kitaplarımız zaten açıklamış. Ancak bunu bilimsel olarak makaleler şeklinde bana gönderirseniz ödevinizi kabul edeceğim. Anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlar kısmına sorun. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım.